Shiba'nın kaderini değiştirecek tarihi güncellemelere ramak kaldı. Yani çok da ramak kalmadı aslında, şurada e, bir ay falan var. Yani yirmi gün bir ay diyelim biz buna. Ama yine de bu tarihi güncellemeleri Shiba'nın yatırımcıları, hatta farklı coinlerin yatırımcıları bile bu güncellemeleri deli gibi bekliyor. Şimdi Shiba Eternity oyununun e, Shiba kartları ile ilgili, yani Shiba N F T kartları ile ilgili çok çılgın ve e, çok delicesine iddialar ortaya atılıyor. Yani Shiba Eternity oyunu piyasaya çıktıktan sonra Shiba oynayarak e, N F T kazanacağız diyoruz ya, bunu tam tamına yüz kart arttıracağıyla ilgili söylentiler var. Yani yoğun bir talep olacağı için yani bu e, oyun N F T kartları kullanıcılar tarafından yetersiz kalabilir. Şu anda bile yoğun talep var. Yani e, bu oyun hem Google Play hem Apple Store'da satışa çıkmadığı halde bile yoğun bir talep oluşuyor. Bu da e, Shiba'nın fiyatına gerçekten son derece mütevazi bir şekilde yükseliş geleceğinin altını çizerek belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar hala daha şunu soruyor. Shiba Eternity oyununun Shiba'ya nasıl bir katkısı olacak? Dedik ya, Shiba oynarken, yani bu oyunu oynarken bile coin yakacaksın. Aynı zamanda N F T kazanacaksın. Ee, aynı zamanda bu N F T'leri satabileceksin. Ve oyun oynarken almış olduğun oyun ödüllerine dayanarak her aldığın ödül sana iki kat daha fazla coin yakım imkanı sunuyor. Bu da Shiba arzının daha çabuk azalacağı anlamına geliyor sevgili dostlarım. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram grubumuzda linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsin.